Bir baktım kimse kalmıyor anne, her taraf ihanet doldu bugün de. Yapayalnız kaldım ben her gecemde, bırakmayacaktın değil mi beni sen de? Hani minik ellerin şimdi nerede? Çok mutluyduk, yalan bir hikaye. Hikayelerine kanmıyorum artık, gereksiz sevgine düşürdün beni sen. Hani bırakmayacaktın ellerimi, aşkımız örnek olacaktı değil mi? Yeter artık, inanmıyorum sevgine, maddeler eritti bitirdi beni be. Hayalinle uyurdum ben her gece, çaresizce düştüm senin peşine. Gereği yokmuş aşkın sevginin de, köle olmuşum bak ben senin sevgine. Anlatayım mı sana olan derdimi, anlarsın belki de dinlemezsin bu sözlerim sana, sen iyi bilirsin değmezsin ama sana gönül vermişim.
yirmi Kasım iki bin on üçten beri en büyük suçum benim seni sevmektir. Ağlayan bu gözlerim hiç gülmedi. Mutluluk bana bir şans vermedi ki.
Seni üzdüm, senden özür dilerim, affetmezsen ben seni silerim. Ondan sonra da gülüp de geçerim, devamı sende, hadi başla kardeşim.
Kara gözlü güzelim, sevdim ben seni. Seviyorum dedim bana, şimdi neredesin? Sen de aradım ben aşkı oysa ki. Bu muydu, bu kadar mıydı yoksa hepsi? Gene gece oldu, bir yıldız kaydı. Benim olur musun seni diledim ben. Gönül bahçemde benim çiçeğimdin. Bıraktın sen beni, soldun sevgili. Sarıyorum senin ihanetini elimle. Duman duman çekiyorum beynimde. Kan kırmızı gözlerim yine senle. Sevmedin gittin, değdi mi söyle. Bak dört duvar üstüme geliyor. Yokluğunu belli etme olmuyor. Kalbim artık sensiz dayanmıyor. Sevdiğimi Osmaniye haykırıyor. Geceleri beklerken ağlardım. Saatlerce pencereden bakardım. Sen gelmezdin ben beklerdim. Ama beklemekten vazgeçmezdim. Seviyorum diyordun hani sen bana. İhanetinle kandım yalanlarına. Mutluluklar diliyorum ben sana. Ben yokum artık, hadi sana elveda. Elveda, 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 elveda.
Sene iki bin on beş, Yaralı Records. Ben Ökkeş Koca. HuZur-SuZ. Special for Alperen Aslankurt, İhsan Yılmaz.